Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evde yapabileceğiniz çok sağlıklı cipsler çekeceğim. Bakın, çıtır çıtır ve çok sağlıklı, istediğiniz baharatla, istediğiniz tatlarda yapabileceğiniz harika cips tarifi vereceğim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi ve püf noktalarıyla ince ayrıntılarına dikkat etmeyi unutmayın. Hadi hep beraber yapılış aşamalarına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi cipsimizin sosunu yapmaya başlayacağız. Karıştırma kabıma bir buçuk yemek kaşığı salça aldım. Üzerine bir çay bardağının yarısı kadar, yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Evet, bütün cipslerimizin içindeki yağ sadece yarım çay bardağı arkadaşlar. Dışarıda alınanların nasıl bol yağda kızartıldığını biliyorsunuz. Yarım çay bardağı su ilave ediyorum. Salçamı biraz sulandırıyorum, eritiyorum yağ ve suyun içinde. Üzerine bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı kekik ilave ediyoruz. Baharatları salçayla birlikte biraz karıştırıyoruz. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı mısır unu ilave ediyoruz. Mısır ununu da tekrar karıştırıyoruz. Sosumuzda her tarafı eşit olsun diye, bütün baharatlar özdeşleşsin, karışsın diye karıştırıyoruz arkadaşlar. Çok sağlıklı, gayet içiniz rahat bir şekilde tüketebileceğiniz ciplerinizi, cipslerinizi artık kendiniz evinizde çok kolay bir şekilde yapabileceksiniz. Videoyu izler izlemez kalkıp yapacağınıza eminim. Onun için püf noktalarını ve ayrıntılarını kaçırmamanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Sosumuzu tamamen karıştırdıktan sonra içerisine bir diş sarımsak doğruyoruz arkadaşlar. Şu şekilde büyük büyük doğruyoruz. İki tane de küçük soğan doğruyoruz arkadaşlar. Yine onları da yine şu şekilde büyük büyük doğruyoruz. Daha lezzetli olmasını istiyorsanız, seviyorsanız eğer içerisine sarımsak tozu da ilave edebilirsiniz. Bu şekilde karıştırdıktan sonra sosumuzun üzerine ört kapatıyoruz arkadaşlar. Streç filme veya sıkı bir kapakla şu şekilde bir saat buzdolabında bekletiyoruz arkadaşlar. Sosun bir saat mutlaka dinlenmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, sosumuz dinlendikten sonra yufkamızı tezgahımızın üzerine seriyoruz. Daha sonra sosumuzu fırça yardımıyla yufkamızın yarısına kadar sürüyoruz. Kuru bir yer kalmayacak şekilde yufkamızın her tarafını bu sosla kaplıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarısına kadar sosu sürdükten sonra yufkamızın bu kısmını da boş kısmının üzerine kapatıyoruz. Daha sonra yufkamızın bu kısmına da sosunu süreceğiz. Üst kısmını da güzelce soslayacağız.
Evet arkadaşlar, üst kısmını da güzelce sosladıktan sonra rahat çevirebilmek için yufkamızı ortadan ikiye böleceğiz. İki tane üçgen elde edeceğiz. Şu şekilde bir tanesini şimdilik kenara ayıracağız. Diğerini ters çevirip bu tarafını da soslayacağız. Evet, bu şekilde iyice sosladıktan sonra önce kare kare parçalara ayıracağız arkadaşlar, şu şekilde. Önce böyle uzun şeritler kesip daha sonra bunları şöyle kare kare keseceğiz. Sonra bu kestiğimiz kareleri ortasından şöyle keserek üçgen hale getireceğiz. Evet, şu şekilde üçgen hale getirip fırın tepsisine birbirine değmeyecek şekilde dizeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben diğer parçamı da yapıp fırın tepsime dizeceğim. Diğer parçamızı da ayırdığımız parçayla bu aynı şekilde böyle üçgen üçgen parçalar haline getirip fırın tepsimize diziyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde iki tepsi çıktı. Şimdi bunları fırına atacağım. Ben bir yufkayı daha yaptım. Onlar fırından çıktıktan sonra diğerlerini de kesip fırına atacağım. Önce yüz seksen derece ayarlanmış fırında beş altı dakika tutuyoruz arkadaşlar. Daha sonra fırınımızın derecesini yüz yirmiye indirip içinde kuruyana kadar ara ara kontrol edip içinde kuruyana kadar yufkalarımızı fırında tutuyoruz. Kuruduktan sonra çıkartıp hemen tepsiden tezgaha boşaltıyoruz. Daha rahat kuruması için. Bu şekilde. Şimdi bunları fırına atacağım. Onlar çıktıktan sonra bu diğer yufkamı da kesip atacağım. Evet arkadaşlar, cipslerimiz sunuma hazır. Bakın çıtır çıtır. Mis gibi evde yapabileceğiniz, inanın ki dışarıdan aldıklarınızdan çok daha lezzetli ve içinize sinerek gönül rahatlığıyla yiyebileceğiniz bir tarif. Umarım beğenir ve denersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.